Ay. Şimdi bunu şeye, sayfaya yapıştıracağım. O yüzden canlı yayın videosu açtım. Neyse işte adı. Ee, babam bugün vefat etti ama <clears throat> e, teşekkür ediyorum başsağlığı dileyen herkese. Ee, şeyde basınlamasında işte Covid'den öldü falan filan gibi şeyler çıkmış. Ee, babam zatürre geçirdi ve ondan sonra da e, bir süre önce, yaklaşık sekiz ay önce işte sağ bacağı ampute edilmişti, kesilmişti yani bilmeyenler için. Ee, ve sol bacağındaki diyabetik ayak yaraları vesaireleri falan açıldı tekrar. Ee, vücudunda yoğun bir enfeksiyon vardı ve yoğun bakımda tutuluyordu. Ama e, enfeksiyondan e, mütevellit bir iyileşememe durumu söz konusu oldu. Yani e, bu aralar her yoğun bakımda yatan e, Covid'den dolayı yatmıyor. Haberiniz olsun. Bunu söylemiş olayım. Yani Covid'den ölmedi. Son iki Covid testi de negatif çıktı babamın. E, kalp yetmezliğinden öldü. E, ve hepinize başsağlığı mesajları için teşekkür ediyorum. Ee, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.